Yine bir meydan okuma mı yapacaksınız? Hey! Nick az önce bir un bombası yedi. Sen de çok gülme Emily. Senin de uğraşman gereken kendi sorunun var. Siyah boya isteyen, bizi izlemeye devam edin. Siyah beyaz kapışması oyununu oynuyoruz. Oo, buna acayip hazırım. Hey Nick, çok şık görünüyorsun. Emily de bayağı çetin ceviz gibi. Siyah beyaz kapışmasına hazır mısınız? Emily, önce sen açsan iyi olur. Oo, kola mı? Fena değil. Seninki ne Nick? Hindistan cevizi suyu içeceğim. Daha önce hiç Hindistan cevizi kırmadım. Buldum. Sanırım çantamda bir şeyler var. Oo, ne buldun bana? Teşekkürler. Hadi şunu deneyeyim artık. Şimdi de suyunu dökelim. Hazır mısın? İşte geliyor. Süt beyazı değil mi? Çok hoş. Hadi içelim ha. Müthiş olacak. Ve işte patlıyor. Herkes süperlere. Bu nasıl oldu ya? Bu beni alt eder mi? Sadece bir saniyecik arkamı dönmüştüm. Al bakalım. Şimdi tadı nasıl? Her yanım yapış yapış oldu. Hey, hiç fena değilmiş. Cidden mi? Şansım bir dönmedi. Çek şu bardağı. Hazır. 1, 2, 3, başla. Günaydın millet, kahvaltı zamanı. Bu yumurtalar sanki bozuk gibi. Acaba yemek güvenli mi? Uf. Yiyor muyuz hadi? İlk lokmayı ben alacağım. Sarısı sulu, tam sevdiğim gibi. Ağzım sulanmaya başladı bile. Ve geliyor. Aa evet. Acaba benim tuhaf siyah yumurtalarım da iyi mi? Emin değilim. Bir ısırık almaya cesaret etsem mi? Neyse hadi bakalım. Oh, bayağı da büyük bir lokma oldu. Belki o kadar da kötü değildir ha Emily? Of ya, lastik gibi. Ay, bu da bayağı başarılı. İğrençlik konusunda başarılı yani.
Evet, bir ısırık daha almak için sabırsızlanıyorum. Sen de dene istersen. Ben mümkün değil daha yemem. Büyük lokma al, tamam mı? Bayağı değişik değil mi? Çabuk, biri şuna yardım etsin. Sanırım çıkaracağım. Sıradaki rounda hazır mısın? Yalnız başlarım. Kurabiye mi? Ama sade kahveyle iyi olurlar mı ki? Hey Nick! Hey! Daha yüksek bir ses lazım. Ne? Uyandım. Ne istiyorsun? Süt mü? Bende laktoz direnci var. Ama şu tam bana göre. Değiş tokuş etsek mi? Hadi değiştirelim. Hey, şimdi her şey yoluna girdi. Müthiş kokuyor. Ah, iyice uyandım. Vay canına. Ne çabuk etki etti. Bu kadar enerjiyi harcayacak bir yer bulmalıyım. Kurabiye ve süt gibisi yok. İkisi ne kadar da farklı. En azından eğleniyorlar. Kendi kendine Jenga mı oynuyorsun? Ben de bir tane çekeyim. Bakalım. Parmaklarına dikkat et Emily. Ay. Ha, aferin. Bir dakika. Neredeyse unutuyordum. Taş, kağıt, makas. Ha, taş makası yener. Bakalım burada ne varmış? Hamburger mi? Güzel. Bende de hamburger var. Karıştıralım mı? Şimdi ikisi de harika oldu. Ve lezzeti de müthiş olacak. Hazır? Isır. Sıcak hamburger gibisi yok. Ama bunu ne daha iyi hale getirir biliyor musun? Evet, burada biraz var. Ketçap isteyen. Bu olmadan hamburger yiyemiyorum. Ne yapıyorsun sen? Aa, yavaş ol Nick. Ortalık fena batacak. Ne kaba. Şuna bak, nasıl ağzına tıkıyor. İştahım kaçtı resmen. Ay, bakamayacağım. Öf ya, bunun derdi ne?
Sıradakini görmeye hazır mısın? Oo, beyaz çikolata. Bu tam benlik. Acaba bende de tatlı bir şey mi var? Bitter çikolata. Sevip sevmediğimden emin değilim. Bir deneyeyim bakayım. Pek fena değil. Ama bunu ne daha iyi hale getirir biliyor musun? Erimeleri. Sıcakta eriyorlar bak. Bunlar da bayağı güçlüymüş. Pekala, neredeyse hazır. İşte bundan bahsediyorum. Şimdi bunun içine batıracak bir şeyler lazım. Onlar da çantanda mıydı? İşte çikolatayla kaplanıyorlar. Ah evet, cennetten çıkma bir lezzet. Acaba beyaz çikolatayla da olur mu? Orada baykuş mu var? Seninki varken niye kendime bir tane hazırlayayım ki? Selam, duble çikolatalı nefaset. Orada gerçekten baykuş mu gördün? Neyse, işimize dönelim. Biraz daha atıştırmalığa hazır mısın? Hem de nasıl? Bunlar aslında solucan değil, değil mi? Ne dersin? Sende de ürkütücü makarnalar mı var? Hayır ama bayağı sıkıcılar. Üstünde sos bile yok. Tam düşündüğüm gibi. Tadı da hiçbir şeye benzemiyor. Buldum. Neyse, ben de benimkileri deneyeyim. Hadi bakalım. Pek bir özel yanı yok. Nick makarnasını bir üst seviyeye taşımış. Bunu yapmayı nereden öğrendin? Biraz daha medeni olabilir miyiz? Çatal iyi oldu. Bunlar sayesinde ağzımızı daha düzgün doldurabileceğiz. İşleri kızıştırmaya ne dersiniz? Birkaç derece yeterli olur. Ay, deli gibi terliyorum. Bunun için de zor nefes alıyorum. Hey, tabağım boş. Benimki de.
Selam. Buz gibi atıştırmalık isteyen. Oo, teşekkürler sihirli dondurmacı. Bu tam zamanında geldi. Ha? Erimeye başladı. Tatlımız bile sıcağa dayanamadı. Şuna bak nasıl eriyor. Bir lokma bile alamadım. Evet, artık yiyemeyiz değil mi? Kesinlikle hayır. Benimki eriyor ama külahı duruyor. Belki ufak bir ayarlama yapsam. Susamıştım da. Seninkinin tadı nasıl Emily? Bol çikolatalı diyebilirim. Biraz temizlen bence. Hayır hayır, beyaz giyiyorum. Ne dersin? Siyah beyaz kapışması eğlenceli miydi? Bu videoyu sayfalarında paylaşarak arkadaşlarını güldür. Ve bunun gibi daha fazla harika video için 123 Go Challenge YouTube kanalına abone olmayı unutma.